Evet arkadaşlar, şimdi herhangi bir programlama dilinde olmazsa olmaz dediğimiz if yapısını inceliyor olacağız. Haliyle öncelikle if yapısında kullanacağımız ilgili programlama diline özel operatörlerimizi inceleyelim. Öncelikle iki değer arasındaki eşitlik durumunu kontrol eden operatörümüz eşittir operatörüdür. Hani hatırlarsanız C Sharp'ta biz bunu eşit eşittir olarak kullanıyorduk. İşte bu eşit eşittir TSQL'de sadece tek bir eşittir olarak kullanılmaktadır. Eşit değildir operatörü ise iki değer arasındaki eşit olmama durumunu incelemektedir. Bunu biz C Sharp'ta ünlem eşittir olarak kullanırken burada küçük ve büyüktür işaretleri bu şekilde yan yana geldiğinde eşit değilse anlamını ifade etmekte. Benzer mantıkla iki değer arasındaki büyüklük ve küçüklük değerlerini ölçen operatörlerimiz de birebir C# ve diğer programlama dillerinde olduğu gibi küçük ve büyüktür işareti olarak kullanılmaktadır. Şimdi öncelikle tek satırlık çalışmaya bakalım. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben if yapısına C# videolarımda detaylı bir şekilde değindiğim için burada if'in mantığına, if'in neden üretildiğine, nerelerde ne amaçla kullanıldığına değinmeden direkt hızlı bir şekilde syntax yapısını anlatıp konuyu bitireceğim. Sadece şunu bilmenizi istiyorum. If dediğimiz yapıda koşulumuzun sonuç olarak true ya da false, yani boolean, yani TSQL'deki bit karşılığında bir sonuç dönmesi gerekmektedir. Haliyle şuradaki operatörleri kullandığımızda buradaki operatörleri soluna ve sağına verdiğimiz değerler netice olarak bize true ya da false, 1 ya da 0 değerini döneceklerdir. Haliyle biz if'te eğer true'ysa ya da 1 ise gibi düşünüp ona göre algoritmayı yönlendireceğiz. Şimdi tek satırlık çalışma diye bir başlık atmışım buraya. Burada kastım, eğer ki if blokları içerisinde tek satırlık bir çalışma yapacaksak nasıl bir çalışma yapmamız lazım? Nasıl bir syntax yapısında yapımızı inşa etmemiz lazım? Bunu anlatacağım. Yok eğer birden fazla if else yapısı içerisinde komut kullanacaksak da begin end yapısı dediğim scope, yani C Sharp'ta metotların scope'ları vardı ya, süslü parantez. O anlama gelen begin end yapısında if else yapısının nasıl kullanıldığını sizlere göstereceğim. Şimdi öncelikle tek satırlık çalışma üzerinden gidelim. Burada örneğimizi incelerseniz eğer bir isim isimli nvarchar tipinden bir değişken oluşturmuşuz ve bu değişkenimize Gençay değerini atamışız. Şimdi yaptığımız işlem şu. If diyoruz, eğer isim değişkeni eşitse neye? Gençay değerine. Bakın tek satırlık bir işlem yapmışız. Print evet yazsın. Yok eğer değilse, yani else Hayır değerini yazsın. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim birinci durum şu. Eğer C Sharp'ta çalışıyor olsaydık if'in yanına parantezle sorgumuzu yazacaktık. Yani şartımızı buraya yazacaktık. Ama T-SQL'de çalıştığımız için parantezsiz çalışıyoruz. Bakın, direkt if'in yanına parantezsiz boşluk bırakarak şartımızı belirtiyoruz. Dikkat etmemiz gereken birinci husus bu. İkinci husus, tek satırda çalışıyorsak eğer scope dediğimiz begin end yapılarını kullanmamıza gerek yoktur. Şöyle gelelim, yapımızı seçelim. Execute dediğimiz zaman görüldüğü üzere evet sonucunu bize döndürmektedir. Yani burada ilgili değişkenimizin değerini bununla kıyaslıyor. Burası Gençay mı? Yani isim değişkeninin değeri Gençay mı? Evet, Gençay. O zaman burası bize true. Yani bir değerini dönüyor. Eğer true'ysa, 1 ise if bloğu çalışıyor. Yok eğer değilse else bloğu çalışıyor. Bu mantıkla hareket edeceğiz. Peki if else yapısında birden fazla komut kullanıyorsak nasıl hareket edeceğiz? Onunla ilgili şöyle bir örnek yaptım. Sayı 1 ve sayı 2 isimli iki tane integer tipinde değişkenler oluşturdum. Ve bu değişkenlerimize 3 ve 5 değerlerini verdim. Kontrol ediyorum. Eğer dedim sayı 1 sayı 2'den küçükse. Bakın, begin end yapısı gördüğünüz gibi C Sharp'taki scope dediğimiz süslü parantezlere eşdeğerdir. Birden fazla çalışma yaptığımız için begin end yapılarını kullanmamız gerekiyor. Eğer ki şurada birden fazla çalışma yapmaya çalışsaydık eğer hata alacaktık. Niye? Birden fazla bir çalışma söz konusuysa begin end yapısını kullanmamız gerekmektedir. Bunu bilmemiz lazım. Yaptığımız şartımız şu. Sayı 1 sayı 2'den küçükse eğer, evet sayı 1 sayı 2'den küçüktür yazsın ve ardından bu iki değişkendeki değeri sayı 1 ve sayı 2 isimli alyanslara sahip kolonlarda bize göstersin. Yok eğer sayı 1 sayı 2'den küçük değilse hayır sayı 1 sayı 2'den küçük değildir mesajını yazsın. Ardından yukarıda olduğu gibi gene kolonlarda ilgili değerleri bizlere göstersin. Nihayetinde buradaki amacım if scope'ları içerisinde birden fazla işlem yaptırmak. Şöyle komutlarımı seçiyorum. F5'e bastım. Görüldüğü üzere iki işlemi de yaptı. İlk önce şartımız ne? Biri 3, biri 5. Yani sayı 1 sayı 2'den küçük. Haliyle şuraya girecektir. Evet, sayı 1 sayı 2'den küçüktür diye printle yazdırdı mı? Yazdırdı. Görüldüğü üzere. Ardından select komutuyla sayı 1 ve sayı 2 alyanslarına sahip değerlerimizi yazdırdı mı? Görüldüğü üzere bunları da yazdırmış. Demek ki birden fazla komut işleyeceksek, birden fazla işlem yapacaksak begin end komutlarıyla scope'larımızı oluşturabiliriz.
Bunun dışında iki tane örnek yazdım buraya. Bu iki örneği yapalım. Birinci örneğimiz müşteriler tablosunda Amerikalı yani USA müşteri var mı diye bir sorumuz var. Hadi gelin bakalım var mı yok mu? Tabii öncelikle ben önceki dersimizden kalma örnek database isimli şu veri tabanını hemen sileyim. Kalabalık oluşturmasın. Northwind'den devam edelim. <clears throat> Evet. Şimdi istersem eğer gelip şuradan Northwind'i seçebilirim. İstersem de gelip use Northwind yazabilirim. Komutlarla çalışalım. Use Northwind dedim. Şu anda arka planda Northwind veri tabanını seçecektir. Tabii benim bilgisayarım biraz yavaş olduğundan dolayı bir saat sürmektedir. Haliyle ne diyor? Evet. Şu anda bağlantı koptu arkadaşlar. Hemen düzeltip geliyorum. Evet, şimdi birinci örneğimizden devam edelim. Northwind veri tabanında müşteriler tablosunda Amerikalı olan müşterilerimiz var mı yok mu onlara bakacağız. Hemen select diyorum. Müşteriler tablosunu çağırıyorum. Bir şart koyuyorum. Eğer ülkesi USA olan müşterimiz var mı? Şimdi bakın bu şekilde bir çalışma yaparsak USA olanların geldiğini görüyoruz. Haliyle şöyle bir cevap verebilirsiniz. Evet var. Ama biz bundan programatik sonuç almak istiyorsak eğer şöyle bir çalışma yapacağız. Eğer ki bu sorgu neticesinde kayıt geliyorsa benim bunu kontrol edip istenen cevabı vermem gerekmektedir. Haliyle şöyle bir işlem yapabilirim. Eğer hatırlarsanız row count diye bir komutumuz vardı. Select sorgusunda gelen, daha doğrusu çok özür dilerim, yapılan işlemden etkilenen satır sayısını bize getiriyordu. Şimdi bu select sorgusunda kaç tane satır sayısı etkilendiyse bize getirecektir. Eğer ki hiçbir satır gelmediyse haliyle hiçbir satır etkilenmedi anlamına gelecektir. O yüzden row count 0 değerini getirecektir. Eğer ki satır geldiyse row count 0 değerini getirmeyecektir. O halde şu mantıkla hareket edeceğiz. Eğer row count 0'dan büyükse işte o zaman ne yapalım? Begin end kalıbını açabiliriz ya da tek satırlık bir işlem de uygulayabiliriz. Tek satırlık işlem uygulayalım. Print diyorum. Evet diyelim. Yok else, yani row count sıfıra eşitse bu ne demek? Hayır anlamına gelmekte. Ve hayır sonucunu verelim. Şimdi şöyle sorgumu çalıştırıyorum. Bakın sorgu neticesinde tablomuz geliyor. Ama mesaj olarak görüldüğü üzere evet sonucunda cevabında almaktayız. Nihayetinde müşteriler tablosunda Amerikalı olan müşteri var mı? Evet var.
İkinci örneğimize bakarsak, adı Gençay, soyadı Yıldız olan personel var mı? Varsa evet var desin, yoksa kaydetsin. Hemen bununla ilgili bir çalışma yapalım. Personeller tablosunda çalışma yapacağız. İsterseniz bunu değişkenler üzerinden yapalım. Yani adı Gençay ve soyadı Yıldız olan personeli kontrol ederken değişkenlerde tutalım bu verilerimizi ve bunlar üzerinden kontrol edelim. Hem de değişkenler üzerinde bir tatbik çalışması yapmış oluruz. Adı diyelim. Varchar olsun. Maksimum diyeyim. Hiç uzatmayayım. Şurada bir hata yaptık. İlk değer olarak Gençay değerini verdim. Bir tane daha oluşturuyorum. Bakın burada bir daha dikli elde oluşturabiliyorduk. Ya da virgül deyip devam da edebiliyoruz. Yıldız diyorum. Evet, şu anda verilerimizi tutuyoruz. Şimdi bu verilerimizi kıyaslayacağız. Select yıldız from personeller dedim. Şart koşuyorum. Adı ne olan? Adı olan. And soyadı da yıldız olan diyeceğiz. Haliyle şu şekilde çalışıyoruz. Soyadı parametresine eşit olan personel var mı? Tabii bu şekilde çalıştırırsak hata alırız. Şöyle çalıştırmamız lazım. Evet, görüldüğü üzere adı Gençay, soyadı da Yıldız olan bir personelimiz yok. Haliyle yoksa da bir kayıt işlemi yapmamız lazım. Adı Gençay, soyadı Yıldız olan bir personeli kaydetmemiz lazım. Haliyle bu şekilde çalışacaksak eğer bir kontrol yapısını, yani if yapısını devreye sokmamız gerekecektir. Hemen ne yapıyoruz? Eğer diyoruz. Arkadaş, yukarıdaki yaptığımız işlem neticesinde bir kayıt geldi mi? Ha, geldiyse o zaman hiçbir şey yapma. Sadece yazdır. Ne diyelim? Evet, var desin. Çünkü demek ki adı Gençay, soyadı Yıldız olan bir personel var anlamına geliyor. Yok eğer bir kayıt gelmedi mi? O zaman işlem yapacağız. Birden fazla satırlık bir işlem yapabilme ihtimalimiz var. Begin end kalıbını açıyorum. Ardından devam edelim. Öncelikle yazdırıyorum. Hayır yok desin. Ve ardından bir insert komutuyla personelimizi ekleyelim. Adı ve soyadı kısmına adı ve soyadı parametrelerinden gelen verileri eklesin. Evet, bu şekilde çalışmamızı yapmış olduk. Şöyle seçip çalıştırdığım zaman bakın öncelikle değişkenlerimizi oluşturuyor. Ardından sorguyu çalıştırıyor. Haliyle sorgu sonucunu görüyoruz. Bu çalıştırdığı sorgu sonucudur. Daha sonra sorgu sonucunda gelen satır sayısı sıfırdan büyükse evet böyle bir personel var diyor. Ama satır sayısı haliyle sıfır olduğu için else bloğu çalışacaktır ve öncelikle mesaj kısmına hayır yok mesajını yazacak. Ardından da ilgili personeli Personeller tablosuna ekleyecektir. Gördüğünüz gibi burada bir satır etkilendi diyor. Yani şuradaki yaptığı işlem neticesinde bir mesaj yazıyor. Eğer bir daha buradaki algoritmayı çalıştırırsam görüldüğü üzere şuradaki select sorgusu neticesinde bir personel gelecek ve mesaj kısmına bakarsak evet var mesajında buraya yazdığını göreceğiz. Görüldüğü üzere arkadaşlar if else yapısı bu şekilde kullanılmaktadır. Nihayetinde programlamayı biliyorsanız eğer yapının mantığını da biliyorsunuz anlamına gelmekte. Sadece T-SQL'de nasıl kullanıldığını, yani syntax yapısını, yani gramerinin nasıl olduğunu öğrenmek kalıyordu. O da bu şekildedir arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere.